Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7 saniye challenge çekeceğim. Kameraman bana görevler verecek. Ben de o görevleri yerine getireceğim. O zaman hemen geçelim. Evet.
İlk görevini açıklıyorum. Şuradaki hanım ablalarımızın yanından geçerek merhaba merhaba diyeceksin. Evet, uzaktan çekiyorum. Ben oturarak fark ettirmeden gizli kamerayla çekeceğim. Gizli kamera <laughs> aktif. Bu tarafa doğru geliyor. Merhaba merhaba dedi. Ha? Merhaba diyemedin mi?
Dedim, merhaba dedim.
Tamam, zaten fark ettim. Tam şurada merhaba dedi. Birinci görev başarılı. İkinci göreve geçiyoruz.
Evet.
Hemen açıklıyorum. İkinci görev biraz daha zor olacak. Her görev bir diğerinden daha yüksek olacak. Daha zorlukta. Şurada yani herkesin görebileceği bir alanda meğleyerek böyle dört şey nala gideceksin.
Hayır ama.
Ya da şu kısımda, tam şu ağacın olduğu bölgede. Ama böyle bağırarak meğleyeceksin. Baş. Evet.
Ma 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 ma.
Daha yüksek. Çimen de ye bir tane.
Ya bana ne?
<laughs> Tamam gel. Üçüncü görev daha zor olacak. Söylediğim andan itibaren 10 saniye içinde yapmaya çalışacaksın.
Tamam.
Hemen söylüyorum görevciğini. Gideceksin. Salıncağa oturacaksın ve abiye beni sallar mısın diyeceksin.
Tamam.
10 saniye başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Görev tamamlanmış. <laughs> Anladığın için mutlu musun?
Mutluyum.
Hadi bir dahakine geçelim.
<laughs>
Bir dahaki görevin biraz daha şey olacak. Şuradaki kamyon var ya, görüyorsun. Onu alacaksın. Parka gideceksin. Yerde bir bebek gibi düt düt yapacaksın. 10 saniye içinde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Görev başarılı. Nasılsın? Nasıl hissediyorsun?
Allah'ım.
Evet, diğer görevime.
Geç. Beşinci görevin hazır.
Evet. Ne?
İlk önce şurada biliyorsun park. Parkta kaydıraktan merdiven gibi çıkıp merdivenden kaydırak gibi ineceksin.
Tamam.
10, 9, 8, 7, hadi. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Görev tamam. Evet, nasıl hissediyorsun? Götün ağrıyor mu? Sıradaki görev.
Geçelim.
Bir dakika, bozuldu. Bir şey soracaktım. Bir yerin ağrıyorsa ve ağrıyacak duruma geliyorsa bana söyleyebilirsin. O görevi iptal edebilirim.
Ha, peki o zaman.
Görevin biraz zor olacak yani.
Altıncı görev.
Üstün pislenmeyecek mi bilmiyorum ama şu top şurada böyle sürüne sürüne bana para diye bağırarak şey geçeceksin. 10. Öyle değil. Aynen öyle. 9.
Bana para ver.
Par bağır.
Bana para ver.
Bağır.
Bana para ver. Acıtıyor mu? Yeter ama yaptım.
Ablamız da. <laughs> Evet. Nasıl hissediyorsun?
Kötü hissediyorum.
Tamam, hadi bir dahaki videoya, bir dahaki şeye, göreve. 7. ve son göreve geçiyoruz. 7. ve son görev olduğu için biraz daha zorlaştıracağım. Maalesef ki.
Lütfen abi ben gideceğim.
Eğer tabii yapabilirsen ve bulabilirsen su şeyini al, hortumunu ağzına birazcık yani doldur su. Sonra bahçeyi böyle şey yap, sula diye. 10. Tamam, burada biraz daha süre vereyim, 15 saniye kadar. Ve 10, 15'ten başlayayım. 15, 14, 13, 12, 11. Aa, maalesef görev iptal. Evet, koptuğu için bir dahaki göreve, yani parkta 30 saniye, yani 30 saniye boyunca kuş gibi böyle cikcikleyerek dolaşacaksın ama bağırarak, bak diğerlerinden daha fazla bağıracaksın. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, biraz dolaş, 17, 18, 19, 20, 21, dolaş, bağır, 22, 23, 24, 25, 26, cikcikle, 27, 28, 29, tamam.
Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Bu görevde başarılı.
Başarılı.
Tamam, ben yaptım onu.
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Evet.
Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Kamera gibi bir şey var ya.
<laughs> Evet.